Güvercinlik'ten merhaba herkese. Hem yürüyüş yapıyorum hem de Güvercinlik sahilini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle koyun güzelliğine bakın. Bayramı sahilde geçirmek isteyenler plajları da dolduruyor tabii. Milas Bodrum arasında Güvercinlik. Karşıda dağın, ormanın içerisinde Titanic Otel var. Dalganın sesi güzelliğe güzellik katıyor, huzur veriyor. Akşamı da çok güzel oluyor. Güvercinlik benim gelip gittiğim yerlerden. Şöyle baktığında yazlıklar. Havada öğlen olmasına rağmen esinti var. Çok güzel, yakmıyor. Mis gibi. Bayramın ikinci günü Güvercinlik'ten tekne turu yapılacak. Şu karşıdaki tekne mi? Şimdi karşıdaki tekne özel olarak sadece e, bizlerin denize açılacağı tekne. Karşıda beach var. Emrem tekne.
Ya zaten
Şöyle.
Evet, yani sayıyı doldurman gerekiyorsa iki telefona bakıyor. Tekne sayalım. Geliyor mu? Tamam geliyorum. Kaç
İyi bayramlar. Hoşça kalın. Tülin'in mutfağında kalın.